Organik bahçemden merhabalar. Daha önceki videolarda bahsettiğimiz gibi süs havuzumuz vardı. Onun etrafını elimizle yaptığımız betonla kaplamıştık. Ve içine hazır beton dökeceğimizi söylemiştik. Şimdi kalıbımızı yaptık. Bu şekilde hazır betonla kaplayacağız içini. Hem daha sağlam hem de daha kolay oldu. Sadece kalıpla biraz uğraşmış olduk. Ama daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Çünkü su sızdırmazlığı daha az olacak ve daha sağlam olacak. Bu şekilde süs havuzumuzu yapacağız. Güzel bir şey olacağını umuyoruz. Süs havuzumuz bu şekilde. Betonumuz geldi. Şimdi betonumuzu döküyoruz havuzumuza. Hayırlısı inşallah. Havuzumuzun betonunu döktük. Şu an düzeltme işlemleri yapılıyor. Son hali şu şekilde, güneşten pek gözükmüyor ama.
Ne lazım hacı dayı? Keser ver beni bak. Nereye gitti? Oradan mı dönüşleri?